Merhaba sevgili İkizler Burcu kardeşlerim. Ben Ayşe Abla, kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Hadi bakalım neyse alınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı incelemeye başlayalım. Hadi bakalım, bismillah. Evet, bir arınma ve bir rahatlama döneminde olabilirsiniz sevgili ikizler burçları. Ee, ve bir e, Allah yazınız çıkmış. Bu da demek oluyor ki e, dua kapılarınız açık. Dua edin, dileğinizi dileyin, Allah'tan isteyin. Sürprizlerle, müjdelerle inşallah Rabbim dileklerinizi kabul edecek. Bir kalabalık var ama tatlı bir kalabalık, bir kutlama olabilir. Uzun zamandır görmediğiniz sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. E, iletişiminiz e, yoğun, telefon trafiğiniz yoğun. Bir e, araba konusunda belki bir anlaşmazlık olabilir. Eşler arasında, işte çocuklar arasında vesaire. Bir araba böyle yarısı kapıdan içeri girmiş ama yarısı sanki daha girmemiş. Böyle bir tartışma olabilir. Arabayı değiştirelim, değiştirmeyelim vesaire. Sevgili ikizler, dışarıya karşı kapılarınızı kapatmışsınız. Kendi iç dünyanızda, ailenizle birlikte kendi işte artılarınızla, eksilerinizle yaşamaya çalışıyorsunuz. Ee, bir tarafta M harfi, bir tarafta da bir A harfi çıkmış. Bunlar bir sevgili olabilir, bir arkadaş, bir eş olabilir. Ama sanki aralarına mecburiyetten bir ayrılık girmiş olabilir. Ee, biri yurt dışındadır, biri Türkiye'dedir veya işte başka bir memlekettedir. Memleketinden uzaklardadır. Bir hasretlik var ama bir türlü olaylar yüzünden, sıkıntılar yüzünden bir araya gelemiyor olabilirsiniz. İşte bu dönemlerde bir iletişim kurma durumunuz söz konusu. Büyük bir e, boğa çıkmış. Boğanın üzerinde de iki tane kuş. E, hem haber alıyorsunuz, müjdeli haber, hem de e, bir kuvvet alacaksınız gibi gözüküyor. Evet, e, ikili ikili görüşmeler var dediğim gibi. Meşaleniz yanmış. Bazı ikizler bayanları, bekar olup tek başına çocuk büyüten ikizler bayanları, özellikle isminde S harfi olan iki çocuğu olan bir bayansanız, bir evlenme teklifi mi aldınız, bir birliktelik teklifi mi aldınız bilmiyorum. Bunu düşünüyorsunuz, nasıl olur, olabilir mi diye. Mantıklı düşünün, duygularınıza yenik düşün, düşmeden kararlarınızda objektif olun. Yapabilir miyim? Ee, iyi bir insan olabilir ama ne verebilir vesaire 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 düşünceler içindesiniz. Hakkınızda hayırlısı olsun.
Uzun bir yol gözüküyor. Sanki nizamiye kapıları vardır ya askeriyenin. O kapıdan girdin mi işte belli bir süre sonra çıkamazsın. Sizin de sanki böyle kendi içinizdeki nizamiyeniz. Kapıdan içeri girersen bazı sorgulamaların olacak, bazı artıların eksilerin olacak, duygusal kırgınlıklarınla yüzleşeceksin. Fakat hemen arkasından da tertemiz bir kapı açılıyor. Yani kendini eleştirmekten, kendinle yüzleşmekten korkmazsan gerçekten güzel, ferah bir süreç seni bekliyor sevgili ikizler. Alnı açık, hafif böyle yassı burunlu, koyu bıyıklı, çenesi biraz e, yok sayılacak kadar, e, boyun kısmı uzun bir erkek. altmış altmış beş yaşlarında bir adam arkasına ailesini almış ve bir e, yöne bakıyorlar. Sanki böyle bir denize, denizli bir yere mi gitmeyi düşünüyorlar? E, deniz kenarına mı yerleşmeyi düşünüyorlar ya da bir deniz yolculuğu mu düşünüyorlar? Burasını bilemem ama kuvvet var. Bu insanın tepesinde aydınlık var, kuvvet var. Büyük bir ihtimalle bir işten güzel bir para kazanmış ve bu parasıyla ilgili de değerlendirmeler yapmayı düşünebilir ailesiyle birlikte. Hasta yatan bazı arkadaşlar olabilir. Allah şifa versin, anneniz, babanız veya sizlerden biri olabilir. Daha aşırı yolculuklar var arkadaşlar ve e, bazı konularda sanki önüne duvarlar çekilmiş, karanlığa gömülmüş gibi hissedenleriniz var ya, işte güneşiniz doğuyor. Güneşiniz doğacak ve aydınlığa, mutluluğa kısa zamanda kavuşacaksınız gibi gözüküyor. Fevri karar vermeyin. Özellikle duygusal olayda e, fevri kararlar almayın, fevri kararlar vermeyin. Kimsenin etkisi altında kalmadan mantığınızla hareket ederek bazı şeylerin üstesinden gelebilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, biraz sulu. Hadi bakalım şöyle. Evet, içsel çatışmaların, içsel karmaşaların var. Niyeti, dileği olanlar hızlı olacak. Çok güzel bir ağaç, yemyeşil bir ağaç. Ağacın üzerine kuşlar dolmuş. Küçük küçük tatlı tatlı haberleriniz var. Keklik çıkmış. Keklik evliliktir, yuvadır ve bir tavus kuşu. Çok güzel bir tavus kuşu. Görüyor musunuz arkadaşlar? Hanenize girdi girecek bir tavus kuşu.
Müjdeleriniz var. Kuşlarla bir çevrilmiş etrafınız, müjdeleriniz var. Artık çektin, yoruldun, üzüldün. Böyle nazarlar, büyüler, vesveseler, kuruntular <clears throat> bunlar içinde boğuştun. Ama artık rahata erme zamanı sevgili İkizler Burcu kardeşlerim. Ayrılıkların bittiği ve dargınların barıştığı bir süreç başlamış. Biraz kırgınlık olabilir, vücutsal kırgınlığınız olabilir. Allah muhafaza belki koronaya yakalandınız. Bununla uğraşmak zorunda kaldınız. Ama kapılarınız açılacak, anahtarlarınız açılacak. Bol bol dua edin, bol bol sadaka verin. En çok ihtiyacınız olan bu diyebilirim. Bu zamanda hepimizin en çok ihtiyacı olan bu arkadaşlar. yirmi bir Mayıs on yedi Mart, pardon yirmi bir Mayıs on yedi Haziran nedir, niçindir bilmiyorum ama bu tarihleri de kafanızda yazın bakalım bir tarafa. Belki müjdeli bir haber alacaksınız. yirmi bir Mayıs on yedi Haziran, Mart dedim ya. Kafaya bak. <laughs> Kıbrıs bağlantılı bir yolculuk veya Kıbrıs'taysanız e, bir yolculuğunuz var. Elinizde e, nasıl diyeyim böyle bir tırpan mı derler, bahçedeki sanki pislikleri temizler. Siz de hayatınızdaki pislikleri temizleyeceksiniz. Güç ve kuvvet alacağınız bir süreç sizi bekliyor gibi sevgili ikizler. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Hayvanlarımız için bir kap suyu, bir kap mamayı ihmal etmeyelim. Hayvan satın almayalım. Hayvanları sahiplenelim arkadaşlar. Umarım her şey gönlünüze göre olur diyorum. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.